Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. Namazın vaciplerine başlamıştık. Geçen derste birinci bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölüme devam ediyoruz. Ed-Dersul Hamisu ve Sittun, altmış beşinci ders. Vacibatus Salah, namazın vacipleri iki. Ve takdimul Fatihati ale surati, Fatiha'nın zamm-ı sureden önce okunması ve dammul enfi lil cebheti fis sucud, secdede alınla beraber burnun da yere konması, vel ityanu bis secdeti thaniyeti fi kulli rek'atin kablel intikali li gayriha, İkinci secdenin secdeden sonraki fiillere intikal etmeden önce yerine getirilmesi bütün rekatlarda. Vel itmi'nanu fil erkan, rükünlerin itminanla yani tadili erkanla yapılması. Vel ku'udul evvelu, birinci oturuş ve kıraatü teşehhüdi fihi fis sahih, sahih olan görüşe göre birinci oturuşta yapılan tahiyyat, okunan tahiyyat ve kıraatuhu fil culusil ehir, tahiyyatın son oturuşta da yapılması, okunması. Vel kıyamu ile thâliseti min gayri terahin ba'de teşehhüdi, teşehhüdü yani tahiyyatı okuduktan sonra vakit geçirmeksizin üçüncü rekata kalkmak ve lafzus selami dûne aleykum, sadece selam lafzıyla sağa sola selam vermek, aleyküm kelimesini kullanmasa bile selam kelimesini kullanmak, bütün bunlar namazın vaciplerindendir. Ana metnini okumuş olduk. Şimdi şerhine geçiyoruz. Ve yecibu takdimul fatihati ala kıraati sureti lil muvazabe. Sure burada zamm-ı sure. Zamm-ı surenin okunmasından önce Fatiha'yı okumak vaciptir. Lil muvazabe, burada muvazebet delil olarak zikrediliyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir fiili sürekli yapması, muvazabet buyurması. Hatta lev qara mines sureti ibtidaen, hatta zamm-ı sure okumaya başlasa e, Fatiha'dan önce, fetezekkera, sonra hatırlasa ne okuduğunu, yakraul fatihate, Fatiha'yı okur, thümme yakra'u surete, sonra tekrar zamm-ı sureyi okur ve yescudu lissehvi, unuttuğundan dolayı namazın sonunda sehiv secdesi yapar.
Kema lev kerraral Fatihate, Fatiha'yı iki defa okuyup da sümme qara'es surete, sonra zamm-ı sureyi okuduğunda da aynı şekilde zamm-ı sure vacibini geciktirdiğinden dolayı namazın sonunda sehiv secdesi yapması gerekecektir. Ve yecibu dammul enfi, burnun eklenmesi, burun, burnun beraber yapılması, konması, ey ma salube minhu, yani burnun sert olan kısmının lil cebheti fis sucudi, secdede alınla beraber secdeye, secde yerine konması da vaciptir. Lil muvazabeti aleyhi, burada da yine delil muvazabettir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli böyle yapıyor olmasıdır. Ve la tecuzu salatu bil iktisari alel enfi fis sucudi ales sahih. Sahih olan görüşe göre secdede burnun sadece burnun yere konması, secdenin buruna iktisar edilmesi, sadece burunla secde yapılması caiz değildir. Alnı da koymak gerekir mutlaka. Ve yecibu ve muraatu tertibi, tertibi gözetmek de vaciptir. Fîmâ beynes secdeteyni, iki secde arasında. Ve huve, bu nasıl bir şeydir yani? El ityanu bis secdeti thaniyeti, ikinci secdeyi yapmaktır, yerine getirmektir. Fi kulli rekatin, bütün rekatlarda, minel fardı ve gayrihi, hem farzlarda hem diğer e, namazlarda. Kablel intikali li gayriha, ey li gayri secdeti min baqi eftal, e, ef'alis salati. Namazın secde dışındaki diğer rükünlerine intikal etmeden, diğer fiillerine intikal etmeden önce secdeyi e, birinci secdenin hemen arkasından yapmaktır. Yani ikinci secdeyi diğer fiillerden sonraya bırakmamaktır. Bırakmamak da vaciptir. Lil muvazabeti, burada da yine delil muvazabettir. Efendimizin sürekli böyle yapıyor, yapmış olmasıdır. Fe in fate, İnsan ikinci secdeyi kaçırırsa yescuduha, onu yapar, yerine getirir. Velev ba'del gu'udil ahiri, son oturuştan sonra da olsa yerine getirir. Yani en sonda tahiyyat okuduktan sonra herhangi bir rekatta ikinci secdeyi yapmadığını hatırlarsa insan, o zaman oturuştan sonra e, o secdeyi yapar. Sonra sümme yu'idul qu'ude, son oturuşu tekrarlar. Ondan sonra da selam vererek namazdan çıkar. Ve yecibu el itminanu ve huve tadil. İtminan da vaciptir. İtminan ne demek? Tadil demektir. Et tadil, nerede tadil? Yani orta halli hareket etmek, dengeli hareket etmek. Fil erkan, namazın rükünlerini yerine getirirken E, tadili erkana riayet etmek e, bir vaciptir. Bu nedir yani? Bir teskinil cevarihi, cevarih organlar demek. Organların sakinleştirilmesi, yani güzelce yerli yerine konması, yerli yerince yapılması demek. Fir rükû'i ve sucudi, hem rükûda hem secdede organların yerli yerinde olması demek. Hatta tetme inne mefasiluhu, ta ki e, mafsallar, insanın organlarının eklemleri yerli yerine oturmuş olsun. Huzur içerisinde insan rükûsunu, secdesini yapsın. Fis sahih, sahih olan görüşe göre bu böyledir. Yani tadili erkana riayet etmek vaciptir. Li'ennehu, çünkü tadili erkan li tekmili rukni, rüknü tekmil eder, tamamlar. Rükünleri tamamlayıcı bir unsurdur. La sünnetun kema kâlehul Cürcani, Hanefi alimlerinden e, Cürcani'nin dediği gibi o bir sünnet değildir. Tadil erkana riayet sünnet değildir. Ve la fardun kema kâlehu Ebu Yusuf. Ebu Yusuf Hazretlerinin dediği gibi farz da değildir. İkisinin arasında vaciptir. Ve mukteda delili, tadil erkanın vacip olduğuna dair, özellikle secdede, rükuda vacip olduğuna dair delilin gereği olarak, muktezası olarak vücubul itminani eydan fil kavmeti vel cilseti vel raf'i miner ruku'i. Hem kavmede, bunu kıyam olarak da düşünebiliriz. E, kavme aslında rükudan kalkmaya, kalktıktan sonra ayakta durmaya deniyor ama kıyam olarak düşünebiliriz burada. Hem cilsede, cilse oturma demek iki secde arası oturmayı ifade eder. Ve raf'i miner ruku'i, rükudan kalkma. İster kıyamda, ister iki secde arası oturmada, isterse rükudan kalkmada, kalktıktan sonra e, itminanlı bir şekilde, huzurlu bir şekilde insanın e, orta yollu hareket etmesi, sükûn üzere, e, huzur üzere hareket etmesi de vaciptir. Yani tadil erkan sadece secdede ve rükuda far, e, vacip değil, aynı zamanda kıyamda da, iki secde arasında da, rükudan kalktıktan sonra da, e, tahiyyata oturuşta da yine vaciptir. Niçin? Lil emri bihi fi hadisil musii e, salatehu, namazını iyi şekilde kılmayan, verip veriştiren ya da işte rükünleri tam yerine getirmeyen bir insanı e, Efendimizin uyardığı o rivayette buyurduğu gibi yani. Efendimizin o namazını tam kılmayan insanı uyarması bu konuda bizim için bir delildir. Efendimiz o namazını e, hızlı kılan, rükünleri tam yerine getirmeyen insana ikazda bulunuyor ve diyor ki namazını şöyle kılacaksın. Tadili erkan üzere bir namaz tarif ediyor.
Velil muvazabeti ala kullihi ala zalike kullihi. Aynı şekilde bu konunun delili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün bunlarda, yani rükuda, secdede, oturmada, ayakta, iki secde arasında, rükudan kalktıktan sonra e, tadili erkanı gözetmesidir. Tadili erkan üzere sürekli namazını kılmasıdır. Buradan şu anlaşılıyor. Dolayısıyla muvazabet olunca Hanefilere göre özellikle muvazabetin olduğu yerde vaciplik hükmü söz konusudur. Efendimizin sürekli devam ettiği bir şeye e, vacip hükmü verilir. Eğer o konunun farz olduğuna dair kesin bir nas, bir e, ibare yoksa. Ve ileyhi zehebel muhakkiku el Kemal ibnül Humam, e, muhakkik, alim, Hanefi alimlerinden Kemal bin Hümam ve tilmizuhu İbn Ebi Emir Hac, e, onun talebesi İbn Emir el-Hac e, da bu görüşe kaildirler. Bu görüşü savunurlar. Ve kâle innehu savab ve demişlerdir ki e, doğru olan görüş de budur. Yani tadil erkanla namazı kılmak vaciptir. Farz ya da sünnet değildir. Ve yecibul ku'udul evvelu, birinci oturuşta vaciptir. Fi sahih, sahih olan görüşe göre. Velev kâne hukmen, hükmen de olsa bu böyledir. Yani e, bir hakikaten var. E, mesela üç ve dört rekatlı namazlarda, akşam namazında ve yatsı namazında mesela birinci oturuşlar vaciptir. Hükmen de olsa vaciptir diyor. Hükmenden maksat nedir? Ve huve ku'udul mesbuki, e, mesbukun oturuşunda olduğu gibi. Mesbuk kimdir? Cemaatle kılınan namazın birinci rekatını kaçıran kişidir. Böyle bir insan mesela sabah namazının birinci rekatını kaçırdı diyelim, ikinci rekata yetişti. Ee, bu insan imamla beraber oturur. En son oturuşu yapar. Zaten bir oturuş var. O oturuşu yapar. İşte o oturuş mesbuk için birinci oturuştur. Mesbuk daha sonra kalkar. Kaçırdığı bir rekatın kazasını yapar. Sonra oturur. Ee, en son oturuşu da farz manasına gelir. Yani zaten son oturuş farzdır. Velev celese teba'an lil imami, ilk oturuşunu imama tabi olarak yapmış olsa bile bu yapacağı oturuş vacip bir oturuştur. Son oturuşunda kaza yaptığı rekattan sonra yapar. E, o da farzdır. Bu da böyledir. E, birinci oturuşun vacip olması e, neye bağlıdır? Li muvazabetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Efendimizin sürekli bunu böyle yapmasından dolayıdır. Ve sucuduhu lissehvi lima terakehu ve kâme sahiyen. Birinci oturuşu terk edip de unutarak ayağa kalkan kişi e, namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Bu secde de vaciptir. Sehiv secdesi. Ve yecibu vaciptir kıraetut teşehhudi fihi. Teşehhüd okumak, yani tahiyyat okumak Vaciptir. Ey fil evveli. Birinci oturuşta tahiyyat okumak vaciptir. Ve kavluhu fis sahih. Burada e, sahih olan görüşe göre diye bir kayıt getirmiş. Neden getirmiş? Müteallikun bi kullin minel ku'udi ve teşehhudihi. Her birinci oturuşla ve birinci oturuşta yapılacak e, tahiyyat okumasıyla alakalıdır, alakalıdır bu e, sahih olan görüş. Yani ne demek o zaman? Hem oturma, birinci oturuş, hem de birinci oturuşta yapılacak tahiyyat okuması da e, sahih olan görüşe göre vaciptir. Ve huve ihtirazun anil kavli, e, böyle ikisinin de vacip olduğunu ve vacip olduğu görüşünün sahih olduğunu belirtmemiz niçindir? Sakınmak ya da reddetmek içindir. Şu görüşü. Bir sünnetihime ev sünniyeti teşehhüdi vahdehu. Ee, hem birinci oturuşun hem de birinci oturuşta tahiyyat okumanın ikisinin de sünnet olduğunu ya da sadece tahiyyat okumanın sünnet olduğunu ifade eden görüşleri reddetmek için böyle bir kayıt getirdik. O zaman kısaca nedir yani? Ee, hem birinci oturuş hem de birinci oturuşta yapılacak tahiyyat okuması e, ikisi de sahih olan görüşe göre vaciptir. Lil muvazabeti, burada da yine delil olarak muvazabeti getirdi. Efendimiz sürekli böyle yapmış. Ve yecibu kıraetuhu, okumak vaciptir. Ey etteşehhüd, yani teşehhüd okumak, tahiyyat okumak vaciptir. Fil culusil ehiri, son oturuşta eydan aynı şekilde. Yani son oturuşun kendisi farzdır. Ee, namazın sonunda tahiyyat okuyacak kadar oturmak farzdır. Ama orada tahiyyat okumak vaciptir. Lil muvazabe, burada da yine e, ayrıca vurgulu bir şekilde delili getirirken muvazebenin olduğunu söylüyor. Efendimiz sürekli böyle yapmış. Ve yecibul kıyamu ile rek'ati thalithe, üçüncü rekata kalkmak da vaciptir. Ama ne şekilde kalkmak? Min gayrı terahin ba'de kıraati teşehhüd, tahiyyatı okuduktan sonra vakit geçirmeksizin, eğlenmeksizin, e, oyalanmaksızın. Gayrı terahin, terahi gecikmek demek, biraz geciktirmek, sonraya bırakmak demek. Sonraya bırakmaksızın hemen kalkmak vaciptir. Hatta şöyle ki lev zâde aleyhi bi mikdâri edâi ruknin, bir rükün eda edecek kadar bir süre eğer ilave edecek olursa tahiyyattan sonra, tahiyyat okuduktan sonra sehiyen unutarak yescudu lissevi, sehiv secdesi yapar. Yani tahiyyat okuduktan sonra üç defa Sübhane Rabbiyel Ala diyecek kadar mesela oturursa bir insan namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Niçin? لِتَأْخِيرِ وَاجِبِ الْقِيَامِ لِلثَّالِثَ, üçüncü rekata kalkma vacibini tehir ettiği, geciktirdiği için.
Vacibin tehirinde sehiv secdesi gerekiyor. Ve yecibu vaciptir lafzu selami, selam lafzını ifade etmek, söylemek vaciptir. Merrateyni iki defa, fil yemini vel yisar, bir defa sağa bir defa sola dönerken, başı çevirirken selam lafzını kullanarak selam vermek vaciptir. Lil muvazabe, bu konuda da Efendimizin sürekli uygulaması vardır. Velem yekun ferdan, bu farz değildir. Li hadisi İbn Mesud'in, çünkü Efendimiz tahiyyatı e, İbn Mesud Hazretlerine öğretirken e, bu konuda herhangi bir emir vermemiştir. Dolayısıyla bir farzlık söz konusu değildir. Dûne aleykum, aleyküm demek şart değildir. Aleyküm kelimesi olmadan sadece selam diyerek çıkmak vaciptir. Ama aleyküm demek de sünnettir. Li husulil maksudi bi lafzis selam. Çünkü selam lafzını söyleyince maksat hasıl olmuştur. Maksat nedir? Sağa sola selam vererek namazdan çıkmaktır. Bu da selam kelimesiyle hasıl olur. Düne müteallikihi, burada aleyküm diye e, arkasından bir ilavede bulunmak şart değildir. Ama biz yine de esselamu aleyküm diyoruz. E, Şafilerde ilaveler var. E, bu şekilde yapılması sünnettir. Ama sadece selam kelimesiyle selam vermek vaciptir. Ve yettecihul vucubu bil muvazabeti aleyhi eydan. Burada da yine e, dayandırılan delil Efendimizin sürekli böyle yapmış olması. Evet arkadaşlar, namazın vacipleriyle alakalı ikinci dersimizi de bitirdik. Bir sonraki vacipler dersinde yine görüşmek dileğiyle.